Olsun ki koruyucu etkisi tam olsun.
Hmm.
Artı rahim ağzı kanserleri evet çok korkutucu hastalıklar ama biz rahim ağzından daha sıklıkla genital sihir hastalığını görüyoruz. Bunu hem kadınlarda hem erkeklerde görüyoruz. Ve bu aşı da <clears throat> altı on bir tipine karşı geliştirilmiş bir aşıdır bu da. Ee, o da genital sihirlere karşı koruyucu. O yüzden hep aşıdan konuşuyoruz ama e, çünkü çok önemli ve yeni bir e, <clears throat> heyecan verici bir durum.
Hmm. Heyecan verici, evet, bir durum.
Onun için e, bütün hanımların, genç kızlarımızın bunu bilmeleri gerekiyor. Bugün çocuk hekimleri de artık aşı programına sokmuş durumdalar. Bütün Avrupa Birliği'nde, e, bütün dünyada, Amerika'da, Avustralya'da artık aşılama programlarına geçilmiş. Bugün biliyoruz ki iki ülkede erkekler de aşılanıyor. Bütün dünyada da erkeklerin aşılanmasına yönelik çalışmalar var. O yönde davranışlar var.
Hı hı. Şimdi e, peki e, şunu sormak istiyorum. Türkiye bu aşı programını mı? Yani Türkiye'de bu aşı kullanılıyor, onu biliyorum.
Tabii ki çok yeni çıktı.
Getirildi. Sağlık Bakanlığı'ndan onayı aldı, geldi.
Evet, çok yeni. Evet, evet.
E, ama hani aşı mesela zorunlu rutin aşı programları vardır çocuklukta. Dolayısıyla bu da bizim aşı programımızda var mı, yok mu?
Bizim aşı programımızda var ama devlet şu anda bunu aşı programında parasını ödeyemiyor. Çünkü çok yeni bir aşı ve biraz da pahalı bir aşı.
Hı.
Üç doz yapıyoruz biz bunu. Fakat e, şöyle düşünüyoruz biz hekim olarak. Evet, pahalı bir aşı ama bir kadının rahim ağzı kanseri veya genital sihirlerden dolayı harcadığı e, maddi manevi e, kaybı düşünürseniz e, ve bu aşının bu aşıyla biz bu rahim ağzı kanserinden eğer kurtulacaksak, hekim olarak çünkü çok zor vakalarla karşılaşıyoruz.
Para, maddi, sıkıntı, üzüntü. Evet.
on sekiz on dokuz yaşında e, ilerlemiş vakalarla karşılaşıyoruz ki rahim ağzı kanseri evre iki B'nin üzerine çıktığı zaman ameliyat bile edilmiyor.
Ay, gencecik bir kız tabii.
Sadece ışın tedavisi yapılıyor. E, bu çok e, zor çünkü hemen damarlara ulaşıyor, hemen lenf nodlarına ulaşıyor ve yayılımı çok fazla. Kadınları en çok öldüren kanserlerden bir tanesi rahim ağzı kanseri.
Eyvah. Ay, tüylerim diken diken oldu.
Ve elli yaşına kadar çok sık. Neden? Çünkü H P V virüsü cinsel aktiviteyle bulaşabilen bir virüs. Kadınlar cinsel hayatları başladığı zaman bu virüsle karşılaşıyorlar ve yumurtalık kanserlerini, rahim zarı kanserlerini biz daha geç yaşlarda görürken rahim ağzı kanserleri genç kadınların hastalığı, doğurganlık döneminde olan kadınların hastalığı. Onun için onları bizim korumamız çok önemli.
Tabii çok genç yaşta çünkü yakalamış oluyor. Peki e, şimdi e, rahim ağzı kanseri hep hani çocukluk döneminde, şimdi aşı deyince hep öyle çocukluk dönemi akla geliyor ya. E peki biz yetişkinler mesela bu rahim ağzı kanserini olamayacak mıyız yani? Hani yaş...
Kanser aşısında olamayacak mıyız? Şu anki aşı protokolü ülkemizde dokuz yirmi altı yaş ama kırk beş yaşına kadar aşılanabilir diye düşünüyoruz. Çünkü bizim genç kızlarımız otuz yaşında da evlenebiliyor, yirmi beş yaşında da evlenebilir, kırk yaşında da evlenebilir.
Hı hı. Ya etkisi var yani, değil mi?
Tabii ki e, çalışmalar bu yaş grubunda yapıldığı için ve bağışıklığın en iyi bu yaş grubunda gözüktüğü için bu yaş protokolde.
Yaşı yok yani aşılamanın.
Ama biz herkesin aşılanmasından yanayız. Tıpkı bunun ben hepatit B aşısı ile ilgili o, e, nasıl tecrübelerimiz varsa geçmişte öyle ilerleyeceğini düşünüyorum. Çünkü çok yeni bir konu. Hepatit B'de önce risk grupları aşılansın dendi. Sonra herkes aşılansın dendi.
Hı hı.
O yüzden biz şimdilik dokuz yirmi altı yaş grubuna mutlaka öneriyoruz. Ama kırk beş yaşına kadar da her kadının aşı olmasını öneriyoruz. Şu anda erkeklere ülkemizde öneril, önerilmiyor değil. O konuda bir çalışma yok. Öncelikle kadınlardan başladık. Fakat gidişat onu gösteriyor ki erkekler de aşılanacak. Çünkü bunun taşıyıcı, vektör dediğimiz taşıyıcı e, görevini de erkekler yapıyor.
Hı hı.
E, onun için
Pardon, çok özür diliyorum. Burada neden sözünüzü böldüm hemen erkeklere gelmişken. Şimdi taşıyıcı görevi görüyor ama bu genital, yani genital bölgelerdeki sihirler erkeklerin de başlarda olabiliyor değil mi?
tabii ki, tabii ki.
Onlarda da bu durumu engelliyor mu peki?
Tabii ki, tabii ki.
Ha, o zaman çok da işe yarayan bir şey.
Çünkü genital sihirlerin yüzde doksanından altı ile on bir tipi sorumlu ve bu aşı